Herkese merhaba. Sınavlar kapıda ve biliyorum genel anestezikler konusu biraz göz korkutucu olabiliyor. Ama hiç merak etmeyin. Bugün bu konuyu birlikte sınavda işinize yarayacak, akılda kalıcı hap bilgilere dönüştüreceğiz. Amacımız ne mi? Bu karmaşık konuyu basitleştirmek ve size o değerli puanları kazandırmak. Hazırsanız başlayalım. Peki, hadi direkt konunun kalbine inelim. Her şey aslında şu temel soruyla başlıyor. Bir hastayı ameliyat için güvenli bir şekilde uyutmanın sırrı ne olabilir? İşte bu sorunun cevabı anestezi biliminin ta kendisinde, temel ilkelerinde saklı. Gelin şimdi bu ilkeleri teker teker açığa çıkaralım. İşte anestezinin o meşhur üçlüsü, adeta üç sac ayağı. Başarılı ve güvenli bir anestezi için bu üç şeyin aynı anda olması gerekiyor. Birincisi tabii ki bilinç kaybı. İkincisi ağrılı uyarılara karşı hiçbir cevap vermemek. Ve üçüncüsü hem istemli kas hareketlerinin hem de otonom sistemin reflekslerinin baskılanması. Bakın bu üçlü cerrahinin olmazsa olmazı. Aklınızın bir köşesine mutlaka yazın.
Peki, bugünkü yol haritamız nasıl olacak? Önce anestezinin temellerine, yani nasıl çalıştıklarına bakacağız. Sonra iki ana gruba ayrılacağız: İnhalasyon ve intravenöz anestezikler. Ve en sonda da hepsini toparlayıp sınav için en kilit, en can alıcı bilgileri masaya yatıracağız.
Harika, o zaman ilk bölümümüzle başlayalım. Anestezinin temelleri. Yani bu ilaçlar beyne girince tam olarak ne yapıyorlar, nasıl çalışıyorlar? Unutmayın, bu mekanizmayı anlarsanız ilaçların etkilerini ve o korkutucu yan etkilerini anlamanız da o kadar kolaylaşır.
İşte geldik işin özüne. Mekanizma aslında üç basit adımdan oluşuyor. Bakın, burası çok önemli, özellikle sınav için. Genel anestezikler sinir hücresinin kendisindeki yani aksondaki iletiye dokunmaz. Hedefleri neresi? İki sinir hücresi arasındaki o küçük boşluk yani sinaps. İletişimi tam orada kesiyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? İkinci adım, nörotransmitter salınımını yani haberci moleküllerin çıkışını engelliyorlar. Üçüncü ve en kilit adım, beynimizin ana fren pedalı olan GABA'nın etkisini coşturuyorlar. Yani hem iletişimi kesiyorlar hem de freni köklüyorlar.
Tamam, anladık. Sinapsları hedef alıyorlar, GABA'yı güçlendiriyorlar ama beynin tam olarak neresinin şalterini indiriyorlar? İşte hedefteki iki kilit bölge. Biri bizi uyanık tutan bilincimizin anahtarı olan retiküler formasyon. Diğeri de hafıza merkezimiz yani hipokampus. Bu iki bölge baskılandığı anda bilinç de geçici olarak kapanmış oluyor.
Şimdi burada önemli bir ayrım var. Anestezi deyince aklımıza hep tam uyuma hali gelmesin. Bazen sadece sakinleştirmek yeterli. İşte buna sedasyon diyoruz ve iki seviyesi var. Bilinçli sedasyonda hasta aslında uyanıktır, sizinle konuşabilir ama sakindir, rahattır, ağrısı yoktur. Derin sedasyonda ise işler değişir. Hasta artık kolay kolay uyandırılamaz, refleksleri kaybolmaya başlar, yani genel anesteziye bir adım daha yaklaşmış oluruz. Bu ayrım pratikte hayat kurtarır.
Evet, temelleri hallettiğimize göre şimdi ilk büyük ilaç grubumuza geçebiliriz. İnhalasyon anestezikleri. Yani adından da anlaşıldığı gibi hastanın soluduğu uçucu gaz halindeki ajanlar. Bunlar genelde anesteziyi başlatmak için değil, ameliyat boyunca devam ettirmek, yani idamesini sağlamak için kullanılır. Arkadaşlar, buraya yıldız koyun, fosforlu kalemle çizin. Sınavların en sevdiği, en çok sorduğu konulardan biri budur. Kan gaz partisyon katsayısı. Bu ne demek? Bir ilacın ne kadar hızlı etki edip ne kadar hızlı vücuttan atılacağını belirleyen sihirli bir rakam. Kural çok basit. Bu katsayı ne kadar düşükse ilaç kanda o kadar az çözünüyor demektir. Yani ilaç kanı sevmiyor, kanda oyalanmıyor, hemen beyne gidip işini yapıyor ve sonra da aynı hızla vücuttan ayrılıyor. Özetle, düşük katsayı eşittir hızlı etki başlangıcı ve hızlı uyanma. Bu altın kuralı asla unutmayın. İnhalasyon anesteziklerini anlamanın en kolay yolu bir referans noktası belirlemektir. İşte o referans noktamız bu grubun adeta büyük babası, halotan. Artık pek kullanılmasa da diğer bütün yeni ajanları onunla kıyaslayarak öğreniriz.
Peki kim bu halotan? Gelin kimliğine bakalım. Birincisi güçlü bir anestezik, yani uyutma işini çok iyi yapar. Ama ağrı kesici özelliği zayıftır. İkincisi ve bu çok önemli, güçlü bir bronkodilatördür. Yani nefes borularını genişletir. Astımlı bir hasta için harika bir özellik değil mi? Gelelim kötü yanlarına. Kalbi baskılar, yani miyokardı deprese eder ve kalbi adrenalin gibi maddelere karşı aşırı hassas hale getirir. Bu da aritmi riskini fırlatır. Ve işte geldik en meşhur, sınavda asla unutmamanız gereken özelliğine. Hepatotoksisite, yani karaciğer zehirlenmesi. Halotan deyince akla ilk bu gelecek. Nokta.
Şimdi halotanı bir kenara koyalım ve günümüzün yıldızlarına bakalım. Bu tablo adeta onların kişilik kartları gibi. Mesela izofluran. Kalp üzerinde hafif bir baskısı var ve meşhur koroner çalma riski taşıyor, ona birazdan geleceğiz. Gelelim sevoflurana. Hava yollarını hiç rahatsız etmez, kokusu fena değildir. Bu yüzden maskeyle uyutulacak bir çocuk hasta için ideal seçenektir. Ama dikkat, metaboliti olan florür yüzünden böbrek riski taşıyabilir. Ve desfluran. Bu da grubun en hızlısı, adeta bir sürat teknesi. Kan gaz katsayısı en düşük olan bu. Çok kısa sürecek ameliyatlarda harika bir seçenek ama hava yollarını biraz tahriş edebilir. Gazları bitirdik, şimdi sıra geldi damardan verilenlere, yani intravenöz anesteziklere. Bunlar anestezi dünyasının indüksiyon ajanlarıdır. Yani ne demek bu? Ameliyatın başında hastayı saniyeler içinde uykuya daldıran, kontağı çeviren ilaçlardır.
Bakın, bu grubun varoluş amacı tam olarak bu. Tek bir amaçları var. Anesteziyi hızlı başlatmak. Hastanın ondan geriye sayarken yediği bile göremeden huzurlu ve pürüzsüz bir geçişle uykuya dalmasını sağlamak. İndüksiyon bunlarla yapılır, ameliyatın devamı ise genelde az önce konuştuğumuz inhalasyon ajanlarına devredilir.
Ve geldik IV indüksiyonun iki dev ismine, iki büyük rakibe, tiopental ve propofol. Tiopental, eski topraklardan bir barbitürat. En büyük numarası ne? Kafa içi basıncını düşürmesi. Bu yüzden beyin cerrahisinde çok sevilir. Ama çok tuhaf bir özelliği var, ağrı kesmez. Tam tersine ağrıya duyarlılığı artırabilir. Propofol ise günümüzün popstarı. Neden mi? Çünkü hastalar onunla rüya gibi pürüzsüz bir şekilde uyanır. Üstelik mide bulantısını da önler. Ama onun da bir kusuru var, tansiyonu yani kan basıncını ciddi şekilde düşürebilir.
Peki, diyelim ki hastamızın kalbi çok zayıf. Tansiyonu zaten yerlerde, propofol veremeyiz. İşte o zaman sahneye kim çıkıyor? Etomidat. Kendisi tam bir kalp dostu seçenektir. Çünkü kardiyovasküler sisteme neredeyse hiç dokunmaz, tansiyonu düşürmez. Tıpkı tiopental gibi o da kafa içi basıncını düşürür. Ama onun da kendine has uyarıları var. Bazen hastalarda istemsiz kas seyirmelerine yani miyokloniye neden olabilir ve böbrek üstü bezini geçici olarak baskılayabilir.
Sahnede sadece başrol oyuncular olmaz, değil mi? İşte iki önemli yardımcı oyuncu. Midazolam, bir benzodiazepin, görevine hastayı sakinleştirmek ve o kötü anları hatırlamasını engellemek, yani amnezi sağlamak. Diğeri de opioidler, mesela fentanil. Bunların işi de ağrı kesmek, hem de çok güçlü bir şekilde. Ama solunumu ciddi şekilde baskılarlar. Şimdi sıkı durun, sınavın en sevdiği soru geliyor. Bu ilaçların panzehirleri nelerdir? Midazolamın etkisini flumazenil geri çevirir, fentanil gibi opioidlerin etkisini ise nalokson. Bu ikiliyi adınız gibi bilmeniz lazım.
Evet, geldik en can alıcı bölüme. Şimdiye kadar anlattığımız her şeyi unutun. Şaka şaka, unutmayın ama şimdi söyleyeceklerime ekstra odaklanın. Burası tüm bilgileri süzgeçten geçirdiğimiz, doğrudan sınavda karşınıza çıkacak o yüksek verimli notların olduğu bölüm. Hazır mısınız?
Sınav senaryosu 1. Karşınıza astımlı bir hasta geldi. Hangi inhalasyon anestezini seçmek en mantıklısı? Cevap basit. Hava yollarını genişleten, yani bronkodilatör etkisi olan birini. Yani aklımıza hemen kimler gelecek? Halotan ve sevofloran. Senaryo 2. Hastanın böbrekleri iflas etmiş, böbrek yetmezliği var. Hangi ilaçlardan köşe bucak kaçmalıyız? Metabolize olduğunda böbreğe toksik olabilecek florür iyonları açığa çıkaranlardan. Yani kim bunlar? Enfluran ve özellikle de sevofloran. Böbrek hastasında bu ikisine dikkat. Senaryo 3. Vakamız beyin cerrahisi. Ameliyatta en korktuğumuz şey ne? Kafa içi basıncının artması. O zaman aklımıza hemen hangi ilaçlar gelmeli? Kafa içi basıncını düşüren kahramanlarımız. Tiopental ve etomidat.
Ve geldik sınavların en sevdiği, en şaşırtmacalı sorusuna. Hastanın kalbinde, yani koroner arterlerinde bir hastalık var. Hangi ilaç konusunda ekstra dikkatli olmalıyız? Cevap, izofluran. Neden mi? Koroner çalma denen bir risk yüzünden. Bakın bu ilaç, kalbi besleyen damarları genişletiyor. Kulağa ne kadar hoş geliyor değil mi? Ama bir sorun var. Zaten tıkalı olan damarı değil, sağlam olan damarı daha çok genişletiyor. Bu yüzden kan, ihtiyacı olan tıkalı bölgeye gideceğine sağlam damara doğru çalınıyor. Bu da kalp krizini tetikleyebilir. İşte bu fenomene koroner çalma diyoruz. Sakın unutmayın.
Evet, bu yoğun turdan sonra sizi anestezi biliminin en temel sorusuyla baş başa bırakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi her ilacın bir avantajı, bir de dezavantajı var. Birinin kalbe yan etkisi var, diğerinin böbreğe. Henüz mükemmel, her derde deva bir anestezi ilacı yok. Peki siz ne dersiniz? Bir gün hiç yan etkisi olmayan, her hastaya özel olarak tasarlanabilen o mükemmel anesteziyi tasarlayabilecek miyiz? Bu soru üzerine biraz kafa yormak bence öğrendiğiniz her şeyi daha kalıcı kılacaktır. Hepinize sınavınızda bol şans dilerim.